Hepinize selamlar dostlar. YKS 2025 tercih sonuçlarında sürprizlere hazır olun. Detaylarıyla aktaracağım ama abone olmayı, videoyu hemen beğenmeyi unutmayınız. Özellikle neden abone olun diyoruz? Sonuçlar açıklandığında ilk hemen sizin haberiniz olsun. Abone olursanız size bildirim gelecek çünkü. Ardından da hemen sisteme girip ilk siz öğrenin sonucunuzu, tercih sonucunuzu. Aksi halde sonra girmeye kalkarsanız yoğunluktan dolayı giremeyebilirsiniz. Aynı zamanda eğer YKS tercih sonucunuzu öğrenmek istiyorsanız açıklamadaki linkten bize ulaşmayı unutmayınız. Hemen konumuza geçelim. Şimdi ne gibi bir sürpriz bizleri bekliyor tercih sonuçlarında? Dostlar, birincisi şu. Beklenilen tercih yapacak kişi sayısıyla tercih yani kontenjan sayısı neredeyse birebir diyebilirim. Hocam bunun ne gibi bir sürprizi var? Ne gibi bir sürprizi var? Baktığımızda tercih yapacak kişi sayısı azaldı ama kontenjan sayısı da azaldı. Yani bir orantı var ve bu orantıyla devam edildi. Hatta ben sizlere şimdi bazı sayısal verilerle açıklamalar yapacağım. Hemen bu sayısal verilerden de bahsetmek istiyorum. Şöyle söyleyeyim. 2024'te toplam 1.021.986 kişilik kontenjan varken 2025 yani bu sene için 909.190 olmuş. Yani 110 binlik bir kontenjanda azalma var baktığımızda. Ve bu durum kötü. Yani baktığımızda hocam kontenjan düşmüş eyvah eyvah diyebilirsiniz. Ama şöyle de bir durum var. Hemen o istatistikten de bahsedeceğim şimdi sizlere. Dostlar, 2024 yılında 3 milyon kişi sınava girmiş. YKS'ye başvuran aday sayısı 2024'te 3 milyon 120 bin 870 kişi. 2025'te YKS'ye başvuru yapan kişi sayısı 2 milyon 560 bin 640. Baktığımızda 500 binden fazla bir orantı var. Yani 500 binden fazla bir fark var. Tamam. Burayı da anladınız diye varsayıyorum. Kontenjan ne kadar azalmıştı? 110 bin kişilik bir kontenjan azalmıştı. Baktığımızda YKS'ye başvuran aday sayısı ne kadar azalmış? 500 binden fazla. 500 ila 550 bin arası. Şimdi bir de gelin hemen TYT ile AYT'yi ayıralım. Hocam tamam 2,5 milyon kişi başvurdu ama bunların hepsi AYT'ye girmiyor diyebilirsiniz. İşte orada hemen konuya geçersek, geçen sene TYT'ye 3 milyon 36 bin kişi girmiş. AYT'ye ise 1 milyon 983 bin 766 kişi. Bu sene AYT'ye giren kişi sayısı sizce kaç? Hemen söyleyeyim. 2025 yılı için 1 milyon 721 bin 60 kişi. Ne kadar fark var arada? 250 bin kişilik fark var. Bu ciddi bir fark. Hocam kontenjan 920 bin.
AYT'ye giren kişi sayısı 1 milyon 700 bin. Nasıl olacak bu diye yine sorabilirsiniz. Dostlar, ona bakılırsa geçen senede AYT'ye giren kişi sayısı 1 milyon 983 bin kişi iken 1 milyon 670 bin kişi tercihte bulundu. Yani arada 300-350 bin kişi tercihte bulunmadı. Bu senede 1 milyon 700 bin kişi yine aynı şekilde 200-300 bin kişinin tercihte bulunmayacağını varsayarsak, tabii ki bu rakamlar daha henüz açıklanmadı ama varsayarsak 1,5 milyon kişinin de 1,4 milyon kişinin de tercihte bulunduğunu varsayarsak baktığımızda geçen seneyle aynı orantı mı oluyor? Evet, aynı orantı oluyor. Yine kontenjanın düşüşüyle aynı orantıda mı oluyor? Evet. Yani %80, %90 aynı orantı oluyor. Şimdi bunu içiniz rahatlasın diye söylemiyorum veya bunu yalandan kandırmacıktan söylemiyorum. Tamamen sayısal verilerle size bunu anlatıyorum. Bakın, bu sayısal veriler çok önemli. İnanılmaz önemli. Yani siz diyebilirsiniz ya hocam sayısal verinin ne alakası var? Kontenjan düşmüş işte. Sıralamalarda kötü gelecek diyen olacaktır. Ama şunu söyleyeyim. <clears throat> Dostlar, asla ama asla bu kadar orantılı giden tercih yapacak kişi sayısı, AYT'ye giren kişi sayısı filan bu kadar orantılı giderken asla ama asla sıralamalar o kadar kötü gelmez. Şunu kesinlikle şöyle söylüyorum. İşte 100 tane bölüm varsa sayısalda, tamamen örnek veriyorum. 100 tane bölüm varsa bunun 10 tanesinin, 15-20 tanesinin belki hatta sıralaması zorlaşabilir. Geçen sene 50 binle alıyorsa 40 binle 35 binle alabilir. Ama bunun geriye kalan 80 tane bölümünün de sıralaması kötü gelmez. Geçen seneyle aynı gelir, yani çok bir şey değişmez veya geçen seneden daha iyi sıralamalar gelebilir. Burada öğrencilerin arz ve talebi de çok önemli. Yani bu sene örnek veriyorum tıp seçen kişi sayısı çoktur. Tıpın kontenjanı arttı. Ne olacak? Sıralamalar iyi mi olacak? Hayır. Tıpa tercih yapacak öğrenci sayısı fazla olacağı için tıpın kontenjanı ne kadar artarsa artsın sıralamalar o kadar zorlaşacak. Yani burada arz ve talep de çok önem arz ediyor. Ama genel olarak bunu çok rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Sayısal verilerle geldim. Ve geçen senelere göre ciddi anlamda bir azalma var. Yani kontenjan azaldı diye çok da üzülmeyin. Kontenjanın azalmasıyla bütün bölümlerin sıralaması kötü olmayacak. Tabii ki bundan birkaç bölüm etkilenecek ama bu her sene olan bir şey. Geçen senelerde de işte A bölümünün sıralaması zorlaşıyordu. Yani kolaylaşmıyordu. Her sene bütün bölümlerin sıralaması kolaylaşmıyor veya her sene aynı kalmıyor. Tüm bölümlerin her sene sıralamaları değişiyor. Bu sene de değişecek. Bazılarının zorlaşacak, bazılarına kolaylaşacak. İşte burada Biz sizlere tam olarak açıklamadaki linkten bize ulaşın diye bu yüzden söylüyoruz. İnanılmaz şekilde bölüm var. 300'den 500'den fazla üniversite bölüm var. Biz bunları tek tek analizini sizlere yapamayız bir videoda. Yani yapmaya kalksak sizler izlemezsiniz zaten. Videodan çıkarsınız. Biz de o yüzden onu çekmiyoruz. Öyle bir video yapmıyoruz. Biz ne yapıyoruz? Özel hizmet sizlere sunuyoruz ki öğrencilerimiz uygun bir şekilde bizle iletişime geçsin. Onu da yapmamızın sebebi zaten yorumlardan iletişime geçemeyiz sizinle. Özel olarak iletişime geçiyoruz ki siz en kötü bölümü de seçseniz, en iyi bölümü de seçseniz biz o bölümü detaylıca inceleyerek sizlere en doğru cevabı veriyoruz. O bölümün sıralaması ne olacak? En doğru cevabı yine veriyoruz. Yani burada önemli olan konu sizinle birlikte özel olarak yaptığımız o iletişim. Tamam. Bunu da anladınız diye varsayıyorum. Bu videonun çok güzel olduğunu düşünüyorum bu arada. Videomuzun yavaştan sonuna geldik. Artık son saniyelerimiz. Abone olmayı kesinlikle unutmayın. Dediğim gibi tercih sonuçları açıklandığında haberdar olun. Tercih sonuçlarıyla alakalı da hemen şunu söyleyeyim. Bu hafta tercih sonuçlarının açıklanacağını düşünmüyoruz. Yani tercih sonuçlarının önümüzdeki hafta açıklanmasını bekliyoruz. Özellikle de önümüzdeki hafta pazartesi ve salı gününün yüksek ihtimalle açıklanma ihtimali var gibi duruyor. Baktığımızda pazartesi, salı ve çarşambayı da buna ekleyebiliriz ama bu 3 günden birinde yüksek bir ihtimalle tercih sonuçları da açıklanır gibi duruyor. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.